Büyükşehir Belediyesi Başkanı Hilmi Gürel'in verdiği talimatla sokaktaki hayvanlar öldürülüyor artık. Toplama değil, barındırma değil. Cumhurbaşkanı bu hayvanlara sıcak yuvalar yapılacak dedi. Ama Hilmi Gürel'in vaziyeti gecenin saat 3'ü. Bütün orada ayakta Hilmi Gürel bu hayvanları katlediyor.
O Seyhun da barınak başkanı da yapmıyorum diye yalan konuştu.
Dedim ki Seyhun Bey'e haber ver. O dedi verdi talimatı.
Bütün herkesi Büyükşehir Belediyesi'ne bekliyor. Efendim? Şikayet yok, şikayet şimdilik yok.
Hepimiz geliyoruz.
Ben yarın savcılığa vereceğiz. Savcılığa vereceğiz. Büyükşehir Belediyesi'ne gidiyoruz. Güler istifa.
Hilmi Güler istifa.
Hilmi Güler istifa. Hilmi Güler istifa.
Hilmi Güler istifa. Hilmi Güler istifa.
Büyükşehir Belediye Başkanı bu hayvanları öldürüyor. Kanun ve yasalara göre aykırı hareket ediyor.
Bak ne yapıyorlar gözümüzün önünde.
2020 barınağı yok. Barınakta hayvan kapasitesi yok. Cumhurbaşkanı 2028 yılına kadar barınakların yapılması için talimat vermiştir. Hayvanların öldürülmesi için talimat verilmemiştir. Göster çevreyi göster. İki günden beri bu hayvanlarımız öldürülüyor arkadaşlar.
Ölen hayvan ok attılar.
Bütün hayvanseverleri Büyükşehir Belediye Başkanı'nın önüne bekliyoruz. Evet Hilmi Güler. Aşağıya marifetini gör gel. Bırak. Hilmi Güler öldürdüğü köpeği getirdik.
Bu bir tanesi. Ölmeyenleri yakalamadıklarımızı bulamadık.